Ha.
Sabah gittim. Arasında kaldım. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Bir şey yok.
Wax gibi. Bundan sonra sararız.
Otobüs dolmuştu, kimse iptal etmiş. Hastalanmış gece. Böyle şey telefon açmış adama da. Arkalarda o yani. Evet olmuyor. Otobüs oluyor diye iki kişi iptal ettirmiş.
Bir havaya tutalım ya iplerin.
Ha, yarın akşam mı gidecekler? Yarın konuşuruz orada. Gidecekler. Isparta'ya değil mi?
Isparta buradan mı gidiyor?
Ha.
Cahit de yok herhalde.
Cahit nerede?
Antalya'da mı?
Niye?
Öyle mi? Tatile gitmiş Antalya'da.
Ne çok tatile gidecekler.
Bilmiyorum da işte Cahit varsa Cahit yok zaten.
Cahit nerede acaba? Belki rahatlamıyor. Yok.
Çekiyor mu?
Yapı Kredi TLK. Benim işte emekli maaşımı şey yaparsan verdim. Yani her şeyi alışveriş yapabilecek yani. Yaparsa yani. Bu olmazsa başka bir şey yok. Hadi ya. Peki o zaman. Dur bakalım, ben sana dönüş yaparım. Bilmiyorum abi. İzmir'den bir gelin bir konuşuyorum. Onun kartı varsa olmazsa şey diyeyim tekrar gelin.
Hacı'nın Tavuk Çiftliği kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 2023 model tertemiz yepyeni gıcır gıcır arkadaşlar PCX 125 motorum geldi. Aylardır beklediğimiz gün bugün arkadaşlar. Evet, bu hasret bugün sona erdi arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi PCX 125 cc motorum gelmiş bulunuyor.
Evet, hanemize hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın. Arkadaşlar full aksesuar PCX'im. Evet, burada kutumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi PCX'li kervana şu an itibariyle ben de katılmış bulunuyorum. Allah utandırmasın, kaza bela vermesin diyelim. Bir hayırlı olsununuzu, maşallahınızı alırız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.